Atatürk'le ilgili ibretlik bir anı. Torpille iş görmenin, adam kayırmanın, haksızlığın diz boyu olduğu, devlet adamlığı anlayışının büyük ölçüde zaafa uğradığı bir dönemde bu hikaye ibretle okunmalıdır. Atatürk'le ilgili ibretlik bir anı. Yıl 1934, o dönem Milli Eğitim Bakanlığı Ulus'tadır. Bakansa Niğdeli Abidin Özmen'dir. Bakan makamında çalışmaktadır. Kapı çalınır, bakanın gür sesi “giriniz”. Atatürk'ün yaverlerinden biri yanında iki çocukla makama girerler. Hoşbeşten sonra yaver bey Bakan Abidin Özmen'e bir zarf uzatır. Konuklara yer gösterir ve zarfı açar. Atatürk'ten gelen bir mektuptur bu. Bay Abidin Özmen, Milli Eğitim Bakanı. Abidin Özmen zarfı özenle açar ve mektubu dikkatle okur. Yaver Bey'le size iki fakir ve kimsesiz çocuk gönderiyorum. Bu çocukları uygun göreceğiniz bir liseye kaydını yaptırıp, bu Atatürk'ün bir emridir. Kesinlikle yerine getirilecektir. Bakan Abidin Özmen Ortaöğretim Genel Müdürünü çağırtır ve şu direktifi verir: Yaver Bey'in yanındaki bu iki çocuğun evraklarını alınız ve bu çocukları HP Lisesi'ne paralı yatılı olarak kaydını yaptırıp, her ikisi için de üçer yıllık paralı yatılı makbuzlarının veli ve ödeyen hanesine Atatürk'ün ismini yazdırarak bana getiriniz der. Bakanın emri yerine getirilmiştir. Abidin Özmen de kısa bir mektup yazarak Yaver Bey ile Atatürk'e yollar. Mektubun içeriği şöyle: Muhterem Atatürk, Yaver Bey'le göndermiş olduğunuz iki çocuk hakkındaki emirlerinizi aldım. Ancak arkasında Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve Cumhurbaşkanı Atatürk gibi birisinin bulunduğu için bu iki çocuğu fakir ve kimsesiz olarak kabul etmeme hem yasalarımız hem de mantığımız izin vermedi. Bu nedenle her iki çocuğun da emirleriniz gereği HP Lisesi'ne paralı yatılı olarak kayıtlarını yaptırdım. Çocukların üçer yıllık okul taksitlerine ait makbuzları ekte takdim. Atatürk bu mektup üzerine Devrim Başbakanı İsmet İnönü'ye telefon ederek "Bak demiş, senin Milli Eğitim Bakanın bana ne yaptı" diyerek olayı anlatmış. İnönü Bakanı adına özür diler. Atatürk yok der, özür dileme, çok memnun oldum. Keşke her devlet adamı bu medeni cesarete sahip olabilse ve gösterebilse.